otuz altı aldım.
Tamam.
Açılış bakayım.
Merhaba.
Ee, normalde diyalize yeni giren mesela Murat Yığın var. Haftada iki gün giriyor. Onun daha hani tam böyle diyalizle diyaliz olmama arasında iki gün yeterli oluyor.
Ha.
Ama normalde haftada rutinde üç gün.
Anladım, anladım. Böyle size de bunlardan da getirdim. Şimdi ikişer tane e, şey getirdim, maske paketi. Her bir pakette beş tane var. İkişer tane de dezenfektan getirdim. Bilginiz olsun. Diğer hastalar için de bırakacağız. Şimdi buraya e, on sekiz kırk tane bırakacağız. kırk paket. E, seksen pakette şey bırakacağız değil mi? Şey, kırk kutu da bundan. kırk kutu. Bilginiz olsun, tamam mı?
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz ya vallahi. Süleyman Bey'in ben burada olduğunu Süleyman Bey haber verince dedi ki ya dedi, bizim böyle bir ihtiyacımız var. Bundan sonraki süreçte dedim siz hiç merak etmeyin. Buyurun.
Teşekkür ederiz.
Kaymakam Bey, eczanede bulamıyoruz.
Ha. Yo yo doğru doğru.
Belediye, belediye, belediye.
Ya ama size bir şey söyleyeyim. Bir hafta içinde bu iş bitecek. Kesinlikle. Buyurun.
Evet.
Çünkü çok şey olursa bir tane şey aldım biraz.
Alayım iki tane. Tamam. Dezenfektanınızı da vereyim. Bunları da yine bittikçe biz size vereceğiz, tamam mı? Merak etmeyin. Teyzeciğim al.
Teşekkür ederim oğlum, sağ ol.
Nasılsın, iyisin?
Hamdolsun, Allah bundan aşağı etmesin.
Bak senin maske var ya aslında hepsinden iyi ha.
Ben iyi tabii, tabii ben yaptım.
Sen mi yaptın onu? Maşallah ya ne güzel yapmışsın ya. Ha? Tamam ama bunları da kullanabilirsin artık. Bak bunları da biz üretiyoruz kaymakamlık olarak, tamam mı?
Tamam canım, Allah razı olsun, sağ olun.
Kaymakam Bey sizi burada ziyaret etti. Neler hissettiniz?
Teşekkür ederiz Kaymakam Bey'in ilgisine alakasına sağ olsun, Allah razı olsun. Devlet büyüğümüz olarak burada bizlere bu nezaketi gösterdiğinden teşekkür ederiz.
Nasıl? Mesajımız nasıl?
Kendisinin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Çok çok iyi buluyoruz.
Elinize sağlık Sayın Kaymakam.
Sağ olsun.
Süper oluyor ya.
Şey, eşimi
Süper. Çok memnun etti bizi. Ne diyeyim başka? En büyük Allah razı olsun ondan. Bizi çok yani memnun etti.
Diyaliz hastası.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim Sayın Kaymakam.
Bunları da burada bırakacağız.
Ee,
Kim sorumlu buradan mesela?
Başhekimimize de çok teşekkür ederim.
Siz her zaman kullanıyor musunuz?
Yani her sorunumuzu başhekim de hallediyor yani.
Tamam. Biz geldikçe ikişer paket verirsiniz. on sekiz hastamız var.
Teşekkür ederim.
Mutlu olduk. Sağ olsun. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun.
burada bir eksiğiniz var mı?
Yok Allah aşkına sağ olun. Allah razı olsun.
Yok, suyla derdim yok, iyi bura.
Eksimizi gideriyorlar sağ olsunlar.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi çalışmalar arkadaşlar. Sağ olun.